Günay Bey, öncelikle iyi günler. Sorunların çözümüne sunduğunuz katkıdan dolayı teşekkür ederim. Muradiye'de ikamet etmekteyim. Burada, Muradiye Camii önündeki tarihi çeşme restorasyon gerekçesiyle 8 ay önce demir panellerle kapatıldı. Ancak, 8 aydır bir çeşme restorasyonu bitmez mi veya bir aşamaya gelmez mi? Muradiye Camii ve bölgesi tarihi bölge olduğu gibi yerli ve yabancı turistlerin de ilgisini çekiyor. Ancak, cami önünde demir panelle kapatılan çeşme burada gerçekten bir garip duruyor artık. Bölge sakinleri olarak, yerli turistlerin önünde fotoğraf çektirdiği bu tarihi çeşmenin restorasyonunun bir an önce tamamlanmasını rica ediyoruz. Saygılarımla. Bölge sakini bir okur. Doğalgazı olan semtte kömür kullanmak. Ben 45 yıllık hekimim. Eski SSK Yeni Çekirge Devlet Hastanesi'nde uzun yıllar Bursalı hemşerilerime hizmet eden, insanları çok seven bir emekli doktorum. Nilüfer Barış Mahallesi Aslanbey Sokak'ta ikamet etmekteyim. Aslanbey Sokak ile Kubilay Sokak köşesinde 3 tane gecekondu tarzı ev var, burada kış boyunca ısınma için kömür kullanılmakta. Bölgemizde doğalgaz mevcut ancak burada anlaşılan o ki yok. Kendim alerjik astım hastası olduğum için bu kömür kokusu ve dumanından etkilenmekteyim ve sıkıntı yaşamaktayım. Nilüfer Belediyesi'nin bu durumla ilgilenmesini rica ediyor, kentsel dönüşüm için çok da uygun olduğunu düşünüyorum. Saygılarımla. Doktor Yücel Veziroğlu. Kullanıma kapatacaktınız, o zaman niye yapıldı bu çeşme? Ankara yolu üzerindeki Tapu ve Kadastro Müdürlüğü'nün önünde, otobüs durağının arkasındaki çeşmenin nedense yıllardır suyu akmaz. Çeşmesi sökülmüş. Kimler söktü bilmiyorum. Üstelik tarihi bir çeşme de değil. Merak ediyorum, madem kullanılmayacaktı niye yapıldı buraya bu çeşme? İhtiyaç vardı yapıldı, o zaman niye suyunu kestiniz veya çeşmesini söktünüz? Acaba bu konuda yetkililerin makul bir açıklaması var mı? Veya bir problem varsa gerekli düzeltmeler yapılarak tekrar vatandaşın kullanımına açılamaz mı? Bir okur.